Bir şey eksik ama ne eksik? İşte şimdi oldu. Hocam basit sıradan arabaları kullanamıyorum. Eğer bu sefer ehliyeti alamazsam. Efendim hocam? Nasıl? Nasıl bunlar müziksiz gidiyor mu? Valla karınız sizi aldatıyor, ben size söyleyeyim yani. Onu... Kısaca böyle olmuş. Sen tırnaklarını mı yiyorsun? Kazık kadar adamsın, utanmıyor musun? Üstüm ben size. Hocam binerken kapıyı çarptı, ben fark etmedim mi sanki? Vitesimiz boşta, ben de bekarım zaten. Arabamız çalışmıyor. İşte çeyizim hazır benim. Bayağı annem çeyiz aldı bana yani. Dizaynımızı ayarladı. E, tamam. Vites burada, direksiyonumuz. Evet, direksiyon bu, biliyorum. Allah belanızı versin siz. Fesatsınız oğlum siz. Çekemiyorsunuz, kıskançsınız siz lan. Allah belanı vermesin. Şerefsiz. Senin bulacağım oğlum adresini. Senin bulacağım. Sınav sonunda ben de size not vereceğim. Bakalım iyi hoca mısınız değil misiniz? Göreceğiz orada. Adama çarptım galiba. Bir inip bakar mısınız lütfen? Nasıl, ölmüş mü? Tamam, kenara bırak onu, gel. Senin sorunun ayağını debriyajdan hızlı çekmekten. Gazı hafif hafif basarken debriyajdan yavaş çekeceksin. Kaldın sen. Sınavdan kaldın. Ben sana söyleyeyim, geçirmiyorum. Ehliyetini alın bu arkadaşın. Hocalığını da alın bunu.